Altcoin evinden hepinize merhabalar dostlar. Ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte yine kaldıraçlı işlemlerde ileri düzeyde bile olmanıza gerek yok. Bu anlattığım eğitim serisinde en temel analizde long veya short yönlü nasıl işlem alabileceğinizi öyle sinyal vesaire olmadan tamamen kendi analizinizle birlikte işlem alabileceğiniz bir order block stratejisini göstereceğim. Bu order bloğu daha önce sizlere anlatmıştım. Sipariş bloğu anlamında ve bu sipariş bloklarında demand yani destek veya supply yani direnç bantlarından nasıl işlem alabileceğinizi kanıtlı bir şekilde örnekleriyle sizlere canlı olarak videoda anlatacağım dostlar. Lafı çok uzatmadan direkt videoya başlamak istiyorum. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmazsanız çok ama çok mutlu olurum dostlar. Öncelikle bake işlemimiz vardı biliyorsunuz ki. Bake işleminden ilk tepkimizde bu şekilde %55 stop loss'a, hatta şöyle detaylı olarak yazmıştım burada. Bu benim trade grubum, almış olduğum işlemleri yazdığım bir grup. İlk aldığımız short işlemde Bake'den entry'leri, stop loss'ları, TP'leri görebilirsiniz. %250'lik net bir kar elde ettik. Yine order block'tan 20x'lik bir kaldıraç. Şöyle 50x 100x'te kullanmadık bu işlemde dostlar. Almış olduğumuz riskin tam 5 katını kazandık. Yani %55 stop loss'a %250 net bir kar. 1'e 5 oranında bir kar elde ettik. Akabinde Bitcoin'de scalp bir short işlemi vardı ancak fiyatladı, bizi almadan gitti vesaire vesaire. Bake'den dün akşam yine saat 11.30'da net bir entry stop loss TP yazdım. Burada da almış olduğumuz risk %36 idi. Şimdi iki order block yapısında trade'ledik dostlar. Hatta direkt grafiğe geçmek istiyorum. Bu işlemin sonucu da bu şekilde ve zaten birçok PNL'i şu an ekranda görüyor olmanız lazım. Bu PNL'ler güzel yorumlar, yine aynı şekilde sizden gelen yorumlar ki özellikle dostlar bir faydam olabiliyorsa bu konularda ne mutlu bana. Henüz önümüz boğada başlamamışken bu karları elde ediyor olmanız aslında sizin adınıza da çok fazla artı olacak ki boğaya 1-0, 2-0, 3-0 spot coinler açısından da elde edebileceğiniz daha fazla alım gücüne sahip olmuş olacaksınız. Şu anki bu kazandığınız tecrübeler de sizlere hem boğada hem ayı döneminde rahatlıkla para kazandırabilecek tecrübeler ki son 10 videom hepsi neredeyse eğitim içeriği bulunmakta ve hiçbiri clickbait olmadan ki bu videoda da kanıtladığımı tekrar düşünüyorum. Sadece Bake'den 2 günde %700 net bir kar aldık dostlar. Tek bir coin, 2 işlem ve %700 net bir kar. Daha önce de sizlere 24 saatte %1000 karları, %1500'leri, 2500'leri veya 3 dakikada %300, 10 dakikada %700 karları alabileceğiniz News Trading taktiğini de anlattım. Aynı şekilde bu tarz birçok stratejimi de ücretsiz olarak kanalda sizlere aktardım. Tekrar altını çizmek gerekirse ben onları kendim geliştiremem. Bu kadar vaktim yok. Sadece sizin yapmış olduğunuz analizlere Veya giriş, entry, stop loss ve aynı zamanda soru ve analiz sorabileceğim ve mentor arkadaşlarımdan yardım isteyebileceğim bir soru analiz grubu olsun istiyorsanız ve trade grubunda bu order blokları detaylı olarak anlattığım ve trade eğitim yayınlarının bulunduğu bir eğitim serisi bu gruba katılan herkese ücretsiz olarak paylaşılmakta. Yani ekstra bir trade eğitim serimi Udemy tarzı bir yerde satış yapmıyorum. Gruba katılan herkese ücretsiz olarak erişim sağlayabiliyor dostlar. Zaten sabitlenenlerde bu eğitim serisi de görmediğiniz 3 adet link daha var. Burada gözükmekte dostlar. Bu gruba katılmak istiyorsanız da normal videonun açıklama kısmındaki ücretsiz Telegram grubunda sabitlenenlerde trade grubu katılım formu mevcut. Gerekirse benimle de iletişime geçebileceğiniz bir link bulunmakta dostlar. Tekrar hatırlatmak gerekirse. Şimdi B2 işlemimize bir gelelim. Bu arada az önce söylediğim gibi tüm eski eğitim videolarım burada. Harici olarak videoyu çok kısa biliyorum. Burada kullanmış olduğum indikatörü rahatlıkla görebilirsiniz tüm ince detaylarına kadar. Ben nasıl kullanabiliyorum? Bu şekilde yeni kaldıraç işlemlere başladıysanız özellikle yeni ve orta seviye açısından bu indikatörü kesinlikle kullanmanızı öneririm dostlar. Birçok indikatör kullandım. Ancak herhangi bir indikatörde o onu keserse işte altın mum taktiği veya bu bunu keserse long short vesaire, bu olaylara pek fazla itibar etmeyin ki birçoğunuz da zaten farkındasınızdır içerik üreticiler açısından. Bunların hepsi clickbait üzerine dostlar. En garanti işlem kendi yapmış olduğunuz analiz sonucu aldığınız işlem ki aldığımız riski az önce de sizlere gösterdim. Minimum toplamda almış olduğumuz riskin şu an 10-15 katı kardayız dostlar. Yine aynı şekilde short kısmında da birçok işlemin öncesi ve sonrasını görebilirsiniz kart şeklinde ve sizden gelen PNL'lerle birlikte paylaşılmakta ki videolarda da aynı şekilde gösterdim. Şimdi kullanmış olduğum indikatör Liquidity Swings Lux Algo. Bunu detaylı olarak zaten sizlere anlattım. İlk order block olduğunu nereden anlıyoruz? Düşüş sonrası bir tepki alıyor ve düşüş buradan geliyor. Daha sonra bir tepki geldiğinde yine buradan düşüyor ve order blokları ben size ne demiştim? Lunge işleminden de baz alırsanız uzun süredir test edilmediğinde Lunge'dan biliyorsunuz ki %950 civarında bir kar elde ettik. Aynı strateji aslında uzun süredir bir tepki almıyor. Açık likiditeleri var burada. Yükselişini yakalayamıyoruz. Evet gidiyor. Burada çünkü dönüş bir sinyali alamadım. Aslında yakın takip etseydim burada da güzel bir işlem varmış. Yine ufak bir order block bölge altı fake out'unu atıyor. Geliyor, fiyatladıktan sonra retest alıyor ve buradan yükselmeye başlıyor. Ancak dediğim gibi her işlemi yakalayacağız diye de bir kaide yok dostlar. Tekrar altını çizmek gerekirse. Burada long'unu yakalayamadık. Madem ilk tepkisini short'unu alalım. Bakın order block net olarak tamamen burada 3 tane entry'niz veya 10 tane entry'niz var diyelim. 11.85 ila 12.42 arasında buradaki tüm entry'lerinizi alıp fiyatlamasını yapıyor ve %15'lik, hatta şöyle ortalama bir düşüş alayım. 3 entry attığınızı farz ediyorum. 1, 2, 3 şeklinde %13'lük bir düşüşte %260 civarında net bir kar elde ettiniz dostlar. İlk order bloğu trade'lediniz, kademeli karınızı aldınız, kapattınız.
İkincisinde trade grubunda paylaşmış olduğum gibi tekrar işleme bakalım. Henüz order block testi gelmemiş. Net bir düşüş alanı olduğunu görüyoruz. Bu bölge kırıldıktan sonra retestten sonra salınım. Burası bir destek bölgesi. Aynı zamanda şu an karşımızda da direnç bölgesi olarak çıkacak. Bandı sadece trade diyorum dostlar. Burada yapmış olduğum ekstra herhangi hiçbir şey yok aslında. Tekrar yukarı çektim. 4 saatlik grafiğime bakıyorum. Burası önemli bir bant. Peki Bake yükseliyor. Günlük bazda bakıyorum. Sert bir yükseliş var. Tekrar 4 saatliğe çektim. Kademeli sert yükseliş. Bu mum benim dönüş bölgesi olarak tepki almasını beklediğim ilk kademeye ulaşmak üzere. İşlemimi gruba paylaştım. Grafiğim de bu şekilde. Tekrar izliyoruz. Saatliğe düştüm. Bu şekilde net bir tepki. Bakın dostlar, az önce bahsettiğim olayı burada canlı canlı görebilirsiniz. Aynı şekilde iğne olarak kalıyor. Bölgeyi uzun süredir test etmediği için ilk celsede kıramıyor. Ha, kırdığı durumlar oluyor ama bu yöntemle %98, %99 kazanç elde edersiniz. O %1'lik, %2'lik ihtimalde de bazen çok hacimli olduğunda ani kırılım yapıp saldıktan sonra yine retestinde de ekmek yiyebilirsiniz dostlar. Bu yüzden genelde ilk temaslarda kesinlikle ekmek yedirir ki trade'imizi attık. Setup'ımızı kurduk, oyun planımızı yaptık ve tertemiz 5.68 5R üzerinde net bir işlem, 6R neredeyse dostlar ve güncel kazancımız da %350'lere ulaşmış durumda bu şekilde. %345 ve birçok gelen sizden PNL'leri, yorumları zaten az önce de sizlerle paylaştım. Aslında order blokları bu kadar net bir şekilde tradeleyebilirsiniz. Daha detaylı anlatımı yine bahsetmiş olduğum gibi trade grubunda bulabilirsiniz. Order blokları nasıl çizebileceğiniz, nasıl trade atabileceğiniz en detaylı anlatımı yaklaşık 40 dakikalık bir video eğitim serisi altında bulabilirsiniz. Dilerseniz katılabilirsiniz dostlar. İstemeyen arkadaşlar varsa da canlı yayınlarda ve ücretsiz olarak paylaştığım birçok videoda yine işlem stratejilerimi izleyebilir. Kendi backtestlerini aldıktan sonra kendi işlem tarzlarınızı yönetebilirsiniz. Umarım bir faydam oluyordur dostlar bu içerikler konusunda. Bir faydam oluyorsa videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmazsanız çok ama çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.